Merhaba arkadaşlar, Kripto Atlantis kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun zamandır sizlere yeni airdrop fırsatlarından bahsediyorum. Bugün sizlere çok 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 önemli bir projeden bahsedeceğim. İsmi Natix arkadaşlar. Natix nedir? Natix bir DePIN projesi ve arkadaşlar araba kullanarak, araç kullanarak token kazanacağız. Bu token kazanımı nasıl oluyor? Bunların tüm detaylarını sizlere aktaracağım. Proje şu anda arkadaşlar bir airdrop aşamasında. Airdrop'tan sonra, yani çok kısa süre sonra da araç kullanarak, kilometre yaparak token kazanacağız arkadaşlar. Bu uygulama şu anda aktif olarak var. Videonun sonuna kadar lütfen izleyin. Tüm detaylarını size vereceğim. App Store, Google Play'de var. Aşağıya koyacağım linklerden indirebilirsiniz. Ee, bunlar e, referans koduyla maalesef girilebiliyor ve elimde şu anda dört adet referans kodu var. Ancak bir dört adet daha yaratacağım arkadaşlar sizler için. Eğer e, hemen dolarsa bu referans linkleri lütfen Telegram'dan bana ulaşın. Sizlere yeni kodlar bulmak için elimden geleni yapacağım. Ancak şunu unutmayın, lütfen sadece bu kodları meraktan bu uygulamayı indirmeyin arkadaşlar. Sadece araba kullanan, yani araba kullanarak bu tokeni kazanma olasılığı olan arkadaşlar kullanırsa en azından fayda sağlayacak arkadaşlarımızın da önünü kesmemiş oluruz. O yüzden lütfen sadece bu videoyu araba kullanan, araç kullanarak bu tokeni kazanmayı isteyen arkadaşlarım eğer bu kodlardan faydalanırsa tabii ki çok mutlu olacağım. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu şekilde. Şimdi detaylarına inmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Natix Network'ü öncelikle bir anlatalım. Natix Network arkadaşlar ne yapmak istiyor? Önce ondan bahsedeyim. Bakın partnerlerine önce bir bakalım. Bak burada görüyorsunuz Amazon, Solana, Google, Nvidia. Yani çok çok önemli. Hatta biliyorsunuz bak burada Silencio var. İşte bu gürültü kirliliği e, tespit ederek bir token airdrop kazanma fırsatı var. Onun da linkini aşağıya koyarım. O da bir destekçisi. Burada çok çok önemli firmalar arkadaşlar bu projeye partner olmuş durumda. E, şimdi bu proje neyi hedefliyor arkadaşlar? Bakın hani bilirsiniz. Burada bizim hani Google Maps'ten e, giderken e, bir yere giderken yardımcı olur bize. Bu araçlarla beraber o haritalar oluşturuluyor arkadaşlar. Natix de bunu yapmayı hedefliyor. Ancak bu şekilde maliyetlenmek yerine arkadaşlar bunu bizler aracılığıyla kullanarak bizler veri sağlayıcısı oluyoruz. Bizlere de <laughs> yani bunlar nasıl maaş alıyorsa, mesela bu aracı kullanan arkadaşım da bir maaş alıyor. Aynı şekilde Natix de bize buradan bir gelir kapısı olarak bizleri düşünerek bizlere bir gelir sağlayacak arkadaşlar. Biz burada Dünya üzerinde haritayı bu video şekilde çekerek arkadaşlar token kazanılabiliyor. Ne kadar çok kilometre yaparsak o kadar çok bize token verecek arkadaşlar. Yani kullan kazan da denebilir bunu arkadaşlar. Haritada video telefonu arabanın önüne koyuyoruz. Onu da mesela şöyle bir vantuz arkadaşlar alarak arabamıza yapıştırıyoruz. Buradan kamera dışarıya görecek şekilde aracı kullanmaya başladığınızda record'a basıyorsunuz ve burada zaten tüm detaylarını az sonra uygulamalı olarak da sizlere göstereceğim. Bir puan kazanılıyor arkadaşlar. Bu puan yakında tokene dönüştürülecek ve çok kısa süre sonra da araç kullanarak e, kazanç sağlayacağız. Onun öncesinde de bu puanları toplayanlara airdrop yapacak arkadaşlar bu proje. Onun açıklamasını da yaptılar. O yüzden kısa sürede hemen bol bol kilometre yapmaya bakın. E, hemen projeyi şöyle anlatıp daha sonrası uygulamalı olarak anlatacağım. Buradan arkadaşlar görüyorsunuz bir sürü dünya üstündeki dataları topluyor arkadaşlar bu proje ve e, bu proje dediğim gibi zaman sonra da bir zaman sonra da bizlere e, token olarak karşılığını verecekler. Bakın burada e, strateji yatırımcılar var. Çok önemli. Bakın Digital Currency Group. Bunu biliyorsunuz değil mi? Digital Currency Group bu Bitcoin E T F'inde çok önemli rol oynayan bir firma. Bu firmada arkadaşlar bu projeye yatırım ve şöyle bakın arkadaşlar bakın. Ee, şurada Early Backers'a baktığımız zaman çok önemli kapitaller, inanılmaz yani o kadar fazla ki hangi birini sayayım buradan sizler görün. Partnerlerini az önce saydık işte Amazon'undan, Nvidia'sından, yani yok yok. Burada mesela melek yatırımcı olarak Bitget var. Büyük ihtimalle Bitget'te ilk Bitget borsasında listelenebilir. Blockchain olarak da Solana ağını kullanıyor. Bu uygulamayı kullanan arkadaşlarım lütfen Phantom cüzdanı edinsin. Phantom cüzdanı nedir derseniz arkadaşlar aynı MetaMask gibi bir soğuk cüzdan. Phantom yazdıktan sonra telefonunuza burada direkt web sitesine girip aynı MetaMask'i nasıl indiriyorsanız buradan da download yapıp aynı bunun gibi buradaki yani MetaMask gibi bir soğuk cüzdandır arkadaşlar. Bu soğuk cüzdanı telefonunuza indirip e, kullanmanız gerekiyor. Çünkü burası bir Solana ağında kullanış ve bize token kazancı sağlayacağı için arkadaşlar e, biz ne yapacağız? Tabii ki Phantom kullanmamız gerekmekte. O yüzden Phantom soğuk cüzdanlarınızı kurmanızı öneririm arkadaşlar. Şöyle bir kısa bir video var Natix'in, ona bir bakalım.
Driving with Natix Drive app means earning, not spending. No matter if you drive all day as part of your job or only take short city trips. How? Download our app, place the phone on the dashboard of your car, turn on the app, and that's it.
Aynı bu şekilde koyuyoruz arabamızın önüne.
Our A I technology turns your phone camera into a smart sensor that scans the road and detects valuable events.
Tüm detayları birazdan göstereceğim.
Road obstacles, surface damages, traffic congestion, or free parking spots are turned into anonymous numeric data used for improving maps. No picture or videos ever leave your phone. Therefore, protecting your privacy and data plan. And you earn points for every detection and every kilometer driven. You can redeem your points for the latest planet-saving initiative There's coming features like dash cam, drive and is your perfect drive.
Böyle bir tanıtım videomuz var arkadaşlar. Biraz daha aşağı indiğimizde de işte hem App Store'da hem Google Play'de olduğunu görüyoruz. E, arayüz şu şekilde arkadaşlar. Mesela arabaya çalıştırıp ilerledikten sonra arkadaşlar burada isterseniz ortadaki yerden kamerayı da kapatabilirsiniz. Şarjınız çok gitmemesi için. Burada görüyorsunuz bir puan birikiyor. İşte buradaki demo görüntüde üç bin dört yüz seksen üç puan birikmiş. Bu puanlar proje çıktığı anda bize airdrop dağıtılacak. Bu ekstra bir kazanç olacak bakın. Ardından airdrop dağıtıldıktan sonra da arabayı sürdükçe, kilometre yaptıkça, yolda biz video kaydettikçe bize token hediye edecek. Yani bir yerden bir yere giderken benzin paramız bile çıksa bu kârdır arkadaşlar. Burada araç durduğu anda puan kazanılmıyor. Mesela kırmızı ışıkta durdunuz. Burada you are now earning point yazıyor arkadaşlar. O kırmızı ışıkta durunca bu sarı, sarı oluyor arkadaşlar. Orada kazanç olmuyor. Araba ilerledikçe puan kazanılıyor. Onun da bilgisini vereyim. Buradan stop'a basınca da duruyor. Birazdan zaten uygulamalı olarak, e, telefondan size bunu göstereceğim. Öncelikle bir bakayım, anlatmam gereken, e, bir şey kaldı mı? Twitter adresi de burası arkadaşlar. Natix Network. Muhakkak burayı takip edin ve güncellenmiş bilgileri muhakkak Twitter'dan da alın. CoinList'te ön satış yapıldı arkadaşlar. Natix token çok yakında çıkıyor. Ancak ben bu ö, ö, ön satışlara çok katılmanızı e, onaylamıyorum. O yüzden de çok paylaşımını yapmadım önceden ki gidip hemen almayın. Çünkü proje çıksın, biz airdroplarımızı alalım. Verirlerse verirler, kazanırsa kazanır, kazanmazsak da proje çıktıktan sonra araç sürerek zaten token kazanmaya e, başlayacağız arkadaşlar. Burada tüm detayları görebilirsiniz. İsterseniz gelin telefon üstünden uygulamanın içine girerek nasıl kayıt olunuyor o tüm detayları sizlere anlatayım arkadaşlar. Hadi şimdi e, telefon uygulamasına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi uygulama ekranındayız. Şöyle bir başlatalım. Şimdi Natix indirdikten sonra şöyle bir açılacak. Siz Register bölümünden Google'la giriş yapıp mail adresinizle login olacaksınız. Ve açılan sayfada arkadaşlar referans kodu olacak. Orada size aşağıda verdiğim kodla girerseniz üç yüz elli puan anında kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Onun bilgisini aktarayım. Ben log login olarak giriş yapıyorum. Siz de zaten burada bir mail adresiniz açılacak. Tıklayacaksınız bu mail adresinize. Ardından açılan bölümde burada gelip e, izin ver, izin vere tıklayacaksınız. Ardından arkadaşlar şimdi şeyimiz açılsın, bir uygulamamız açıldı. Evet, ana sayfası gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada toplam kazancınız, burada da günlük kazancınız yazacak arkadaşlar. Buradan da Invite Earn yazarak arkadaşlar buraya tıklayarak arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz bu kodları. Çünkü sınırlı sayıda olacağı için arkadaşlar, hatta bizim kodlarımız biterse chat sayfasına da o kodları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ardından şöyle bir oynatalım videoyu.
Bu videoyu ben çektim. Şöyle aşağı iniyorsunuz. Bakın New Mission. Ha, şöyle şuraya girelim. Ayarlar bölümüne şöyle bir geri alayım videoyu. Bakın şurada üç tane çizgi var. Hemen ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Burası çok önemli arkadaşlar. Bu ayarlar bölümüne tıkladıktan sonra bakın burada Link Your Solana Wallet var. Buraya tıklayacağız birazdan. Buraya tıkladıktan sonra Phantom cüzdanı indireceksiniz arkadaşlar telefonunuza. Ve bu Link Your Solana Wallet'a tıkladıktan sonra sizi bir sayfaya aktaracak. Burada Connect'e tıklayacaksınız. Sizi otomatikman Solana yani Phantom cüzdanınıza açılacak. Oradan onayı yapacaksınız. Bağlan diyeceksiniz. Ardından wallet'ınız bağlanmış olacak. Kazandığımız ileride bu proje biliyorsunuz airdrop dağıtımını yapacak. Ardından token dağıtımına geçtiği andan sonra buradaki wallet cüzdanımıza otomatikman tokenler düşmüş olacak arkadaşlar. O yüzden bu cüzdanı bağlamayı muhakkak unutmayın arkadaşlar. Ardından ne yapıyoruz? Gelip şöyle bir geri alayım videoyu. Burada Connect Your Social bölümü var. Buraya gelip Twitter adresimizi arkadaşlar bağlıyoruz buradan. Twitter adresimizi de bağlamayı unutmayalım. E, ardından e, burada başka önemli bir kısım yok. Tekrar ana menüye geliyoruz. Ana menüde arkadaşlar burada e, burada nereye tıkladım ben? Evet, burada tıkladığımız bölüm en yukarıda sağda puan bölümümüz var. Oraya giriyoruz. Burası çok önemli değil ama buradan da hemen Türkiye'yi seçelim. Buradan mesela alışveriş e, yapmak isterseniz buradaki bazı puanlarla alışveriş yapılabilecek ileride. İşte burada bazı oylamalar var. Natix'in geleceğiyle ilgili. Orada oylamalar vesaire. Buralar çok önemli değil. Şöyle birazcık ilerletelim videoyu. Evet, şu misyon, bakın şurada New Mission bölümü var. Hemen aşağıya kaydırıyoruz. Burada günlük görevler var arkadaşlar. Bunları muhakkak takip edin. Bakın burada on bir saat yirmi bir dakika sonra bir geri sayım yapıyor. O saat içerisinde buradaki puanları da toplayarak ekstra biz puan kazanmış oluyoruz arkadaşlar. İçerisine giriyoruz. Bakın burada claim açılıyor. Görüyor musunuz? Claim now. Buraya bas, bastığınızda completed olacak bunlar. Ekstra mesela bastım. Ben şu anda altı yüz on puan ekstradan gördüğünüz gibi puan kazanmış olduğunuz. Burada da günlük görevler var. Bu görevleri mutlaka gördüğünüz gibi mutlaka toplamayı unutmayın. Araba kullandıktan sonra bunlar birikiyor buraya. Onun bilgisine, bilgisini de aktarmış olayım arkadaşlar. Bakalım videoda başka bir şey var mı? Aşağı iniyorsunuz. Buradan zaten az önce söyledim. Wallet'ımıza tokenlerimiz gelecek arkadaşlar. Buradan da invite kodları var. Buradan da e, üye olabiliyorsunuz arkadaşlar diyerek isterseniz e, kullan, nasıl kullanacağımızı geçelim. Bakın burada arabaya taktınız. Diyelim telefonunuzu Start Earning var.
Hemen aşağıda bakın görüyorsunuz. Start Earning bölümüne basıyorsunuz. Bastıktan sonra böyle bir bölüm açılacak. Burada I understand and will take care basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir sayfa açılacak. Bu sayfada arkadaşlar bakın. Birazdan şimdi kullanım videosuna da geçeceğim ben. Burada e, bu Stop Earning'e bastıktan sonra artık kullanımınız bittikten sonra buna basıp kapatıyorsunuz. Kullanıma başlarken de bu display on'un açık olduğunu emin olun. Dash, dashcam bu off olabilir. İsterseniz bunu on da yapabilirsiniz. Yani kamera açık mı olsun giderken, kapalı mı olsun, ona siz karar verin şarjınıza göre. Burada da kırmızı ışıkta durursanız arkadaşlar bu şekilde yanacak. Eğer normal hareket halinde olursanız da birazdan açacağım videodaki gibi olacak. Gelin isterseniz o videoyu hemen açayım şuradan. Evet, bakın bu da bizim kullanım videomuz. Şöyle büyüteyim şöyle. Evet, bakın. Şimdi şurada Dashcam off var. Ona basarsanız kamera kapanacak. Bakın ben şu anda hareket halindeyim. Bakın Dashcam off'u ben kapattım. Dashcam off'u kaparsanız şarjınız da hem daha az gitmiş olur arkadaş. Görüyorsunuz bakın you are now earning puan. Yani hareket halinde olunca burada muhakkak, mesela ben durdum şu anda arkadaşlar. Kamerada kapalı görüyorsunuz, şarj daha az şey olsun diye. Burada e, hareket etmiyor. Birazdan bakın hareket etti. Şöyle biraz ilerleyelim. Ve burada arkadaşlar gelip Stop Earning'e basarsanız kapanmış olacak. Ve bu şekilde bakın görüyorsunuz sıfır nokta seksen kilometre yapmışım. on dört tane araç tespit etmişim ve on beş puan almışım. Bunlar ileride ne olacak arkadaşlar? Token olarak bize dönmüş olacak. Ardından ev bölümüne basarak geri, geri dönüyorsunuz. Videomuz bu kadar. Çok basit bir uygulama. Bol bol kilometre yaparak puan toplamaya bakalım arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna doğru geliyoruz. Evet arkadaşlar, projemiz bu şekildeydi. Tüm detayları size aktarmış oldum. Uygulamayı nasıl kullanılacağını, menülerini hepsini detaylı olarak baktık. Bu tür videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.